Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın otuz yedinci bölüm yarın bomba gibi geliyor arkadaşlar. Halis Ağa inadını kırıp arkadaşlar Seyran'ı Ferit'e istemeye gitmiş. İşte böyle bir kareyle sizlerin karşınızdayım. Yarın güzel bir bölüm olacak. Yine tüm dizilerin reytinglerini paramparça edecek Yalı Çapkını yine tüm kategorilerde birinci yeri tutmaya geliyor arkadaşlar. Sizler de Yalı Çapkını'nın yarınki bölümle ilgili neler düşünüyorsanız aşağıdaki yorum kısmında kendi yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım. Harika görüntülerimiz olacak. Ardından dizimizin yeni bölüm fragmanı gelecek arkadaşlar. Sizler için paylaşacağım. Sizler de yeni bölümle alakalı neler düşünüyorsanız yorumlarda yazın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.